Merhaba sevgili öğretmenlerim. Ben Ege Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Araştırma Görevlisi Simge Yayla. Bugün sizlere genel hatlarıyla farklılaştırmadan bahsetmeye çalışacağım. Daha detaylı bilgi ya da sormak istedikleriniz için simge nokta yayla et ege nokta edu nokta tr mail adresimden ulaşabilirsiniz. Öncelikle sizlere birkaç soru sorarak başlamak istiyorum. Bir terzinin her müşterisine aynı beden kıyafeti de- dikmesini bekleyebilir miyiz? Ya da bir doktordan her hastaya aynı reçeteyi yazmasını? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Peki öyleyse standart bir eğitim programının her öğrenciye uymasını nasıl bekleyebiliriz? Belli bir beden kıyafetin e, tüm çocuklara uymasını bekleyemeyeceğimiz gibi standart bir müfredatın da her çocuğa uymasını beklemek gerçekçi bir yaklaşım olmaz. İşte bu noktada öğretmenlere düşen görev farklılaştırma yapmaktır. Bir doktorun hastalarının durumunu analiz edip uygun reçeteleri yazması gibi bir öğretmen de öğrencilerini analiz eder ve onların gereksinimlerine uygun eğitim reçetelerini sunar. Öyleyse bu gereksinimlere uygun eğitim reçetelerine bir de alan yazındaki tanımlarına bakalım. Her öğrenci genetik, cinsiyet, kültür, deneyim ve benzeri bakımından birbirinden farklıdır ve bu neyi nasıl öğreneceklerini etkiler. Öğrencilerin öğrenme gereksinimleri çeşit çeşit ve aynı derecede önemlidir. İşte bu bağlamda farklılaştırma, öğrencilerin değişen ilgi, hazır bulunuşluk ve öğrenme profillerine göre eğitim programının içerik, süreç ve ürün öğelerinde çeşitli öğretim ve sınıf yönetimi stratejilerini kullanarak değişikliklerde bulunmaktır. Maker, içerik, süreç ve ürüne ek olarak öğrenme ortamının da farklılaştırılmasından söz eder. Bir başka tanıma göre ise tüm bireylerin yüksek performans göstermesini sağlamak ve öğrencilere güçlü yönlerini geliştirmede yardımcı olacak olanaklar sunmak anlamına gelir farklılaştırma. Peki neden farklılaştırma yapıyoruz? Farklılaştırma yapmamızın gerekçeleri nelerdir? Bir de bunlara bakalım. Öncelikle öğrenilecek içeriği bir küreye benzetip üç seviye gibi düşünürsek ilk seviyede öğrencilerin öğrenmesi için çok kolay, ikinci seviyede orta düzey, son seviyede ise zor bir içerik olacaktır. Öğrenme en iyi orta düzeyde gerçekleşir, orta zorluk düzeyinde gerçekleşir. Öğrenilecek içerik öğrencinin seviyesinden çok daha ilerideyse, yani zorsa ya da öğrencinin seviyesinden çok daha gerideyse, yani kolaysa öğrenci için anlamlı olmaz. Öğrenci sürekli kendi seviyesine göre zor içeriğe maruz kalıp başarısız olursa ya da kolay içeriğe maruz kalıp başarıya çok kolay ulaşırsa öğrenme güdüsünü yitirir. Bu sebeple farklılaştırma yapılmalı ve öğrenciler öğrenmenin çaba ve sebat gerektirdiğini yaşayarak öğrenmelidir.
Ayrıca beyin anlam ister, anlamsızlığa direnir. Bilgi direkt sunulduğunda değil, öğrenci bilgi, bilgiden kendi bir anlam çıkarabildiği takdirde etkili ve kalıcı bir öğrenme sağlanır. Bu bağlamda farklılaştırılmış içerik, süreç ve ürünler öğrencilere anlamlı ve kalıcı öğrenmeler sağlayacaktır. Bir diğer gerekçe olarak farklılaştırmada öğrencilerin birbirinden farklı olduğu kabul edilir ve bu temel alınarak ilerlenir. Bu bağlamda farklı modeller araç olarak kullanılır. Bu modellere e, bu slaytımızda çok girmeyeceğim. Zaten ileriki e, durumlarda öğretmenlerimiz anlatacaklar. Farklı ilgi alanlarına hitap etme, ders anlatım hızını ve zorluk derecesini ayarlama önemlidir. Öğrencilere özel yöntemler sunulur. Haliyle öğrenci gereksinimlerine uygun öğrenme fırsatları öğrenmeyi de kolaylaştıracaktır. Müfredatın baştan değil, öğrencilerin bulunduğu yerden başlaması olanağı da farklılaştırma yapmak için bir başka sebeptir. Bu gerek öğretmene gerek öğrencilere zaman kazandıracaktır. Öğrencinin diğer öğrencilerle değil, kendisiyle yarışması vurgulanır. Böylece olumsuz bir reka- rekabet ortamı olmaksızın daha etkili öğrenmeler sağlanır. Düşük, orta ve ileri düzeydeki öğrencilerin beklenenden başarılı olmasına olanak sağlar. Genellikle ileri düzeydeki öğrenciler kendilerine yetebileceği varsayılarak onlara daha az destek sunulur. Daha geriden gelen öğrencilerden ise beklentinin düşük olması onları aslında olabilecekleri noktadan daha geride bırakır. Yani hem ileri öğrenenler hem de daha geriden gelenler potansiyellerinden daha düşük performans gösterirler. Farklılaştırma tam da bunun önüne geçerek her öğrencinin potansiyelini en üst düzeyde ortaya koyabileceği bir eğitim almasını sağlar. Farklılaştırma, öğren- öğrenmenin çaba, risk ve bireysel başarı gerektirdiğini, gerektirdiği gerçeğini vurgular. Çalışma ve başarı arasındaki ilişkinin yaşanarak öğrenilmesini sağlar. Bu noktada öğrenciler öğrenme sorumluluğunu alma hususunda desteklenmeli, çabaları takdir edilmeli ve süreç odaklı olunmalıdır. Kendi öğrenmesinin sorumluluğunu alan, çalışmalarında desteklenen öğrencilerin başarı hissini tadıyor olması kendilerine olan inancını da arttıracaktır. Farklı öğretim stratejilerini kullanmayı da gerektirir farklılaştırma ve bu noktada da belirli yöntem tekniklerden ziyade uygun olan yöntem ve tekniklerin kullanımının önemi vurgulanır. Bireysel farklılıklara göre uygun yöntem ve teknik kullanılarak sağlanan öğretim daha etkili olacaktır. Zamanın ve materyallerin esnek kullanılmasını da teşvik eder ayrıca farklılaştırma. Esnek far- esneklik farklılaştırmada önemli bir noktadır. Eğitim programının farklılaştırılmasının başarısı esneklik ile doğru orantılıdır.
Farklılaştırma öğrencilerle işbirliği yapmayı da gerektirir. Öğrencinin öğrenme sorumluluğunu alması, kendi öğrenmesinde aktif rol oynaması, öğrenme sürecini daha anlamlı kılacaktır. Bu bağlamda öğretmen ve öğrenciler işbirliği içinde ilerlemelidir. Farklılaştırılmış bir sınıfta öğrenciler belirli bir kalıba sokulmaya çalışılmaz. Yani öğrencilerden öğretmenin diktiği tek kalıp kıyafete girmesi beklenmez, aksine her birinin girebileceği farklı farklı ve esnek kalıplı kıyafetler öğretmen tarafından dikilir. Ve tabii ki farklılaştırmanın uygulandığı sınıflar tek boyutlu sınıflara göre çok daha faydalı olacaktır. İşte tüm bu gerekçelerle öğretmenlerin farklılaştırma yap- yapması önerilmektedir. Örneğini birlikte inceleyebiliriz. Matematik dersinde cebir konusunun işlendiği iki sınıf düşünelim. İlkinde öğretmen öğrencilere aynı ödevleri veriyor ve aynı bir aynı bireysel e, veriyor ve bireysel yapmalarını istiyor ve değerlendirme için hepsine aynı sınavı yapıyor olsun. Diğerinde ise öğretmen konuya dair kavram, ilke, genelleme, beceri gibi temel noktaların öğreniminde destek oluyor. Öğrencilerin yaptıkları öz değerlendirmeler sonucu tespit ettikleri öğrenme eksiklerine yönelik öğrenme e, menüleri, ödev menüleri oluşturuyor. Öğrencilere bireysel ya da grupla çalışma hususunda seçenekler sunuyor. Değerlendirmeyi sabit bir sınavla değil, öğrencilerin seviyesine uygun yapıyor olsun. Siz olsanız hangi sınıfta öğrenim görmeyi tercih ederdiniz? İkinci öğretmenin sınıfını tercih edeceğinizi tahmin etmek çok da zor değil. Öğrenciler de bu şekilde daha aktif oldukları, daha önemsendikleri sınıflarda eğitim almayı tercih edecekler ve bu daha anlamlı öğrenmeler sağlayacaktır. Öyleyse bizler farklılaştırılmış sınıf atmosferini nasıl yaratacağız? Şu şekilde, öncelikle öğretmen öğrenci farklılıklarını gözetecek. Her öğrencinin birbirinden farklı olduğunu ve her birinin eşit düzeyde öneme sahip farklı öğrenme gereksinimleri olduğunu bilinmesi gerekmekte. Öğretmen, öğrencilerin her birinin koşul, her birini koşulsuz kabul eder. Farklılaştırılmanın temel noktası da budur. Öğretmen kavram, ilke, genelleme gibi temel noktalara odaklanır. Böylece her öğrencinin temel düzeyde gerekli içeriğe hakim olması sağlanır ve daha geriden gelen öğrenciler bu noktada öğrencilerin bu noktada gelişimi sağlanırken ileri öğrenenler için daha derin ve karmaşık çalışmalara odaklanılır. Nitekim Talim Terbiye Kurulu da bu noktada bize bir çerçeve program sunar.
Değerlendirme ve öğretimin ayrılmaz bir bütün olduğu unutulmamalıdır. Değerlendirme, yarının öğretiminde yapılacak değişiklikleri bugün anlamak için kullanılan bir araç olarak görülür. Yani daha tanısaldır. Öğrencilerin yanlışlarının listelenmesinden ziyade gelişimlerine odaklanılır. Ayrıca farklılaştırılmış sınıflarda değerlendirme araçları da değişkenlik gösterir. Küçük ya da büyük grup tartışmaları, öğrenme günlükleri, portfolyolar, ders sonu değerlendirme etkinlikleri, bireysel beceri listeleri, ön sınavlar, bireysel ilgi anketleri gibi. Öğretmen içerikte, süreçte ve üründe değişiklikler yapar. İçerik, öğrenciye ne kazandıralım? Süreç ise öğrenciye içeriği nasıl kazandıralım sorularına cevap arar. Ürün ise öğrencinin içeriği ne kadar kazandığı ile ilgilidir. Maker'ın yaklaşımında vurgulanan öğretim ortamı hem fiziksel hem de psikolojik çerçevede ele alınır. Bütün öğrenciler bireysel farklılıklarına göre çalışmalar yapar. Bütün öğrencilerin edinmesi gereken belli temel kavrayış ve beceriler vardır. Bazı öğrenciler bunları çabuk öğrenirken bazıları daha fazla tekrara ihtiyaç duyar. Öğretmen bu fark, bu farkı göz ardı etmemesinin gerekliliğini bilir ve her öğrenciye kendisi için en uygun öğrenme seçeneğini sunar. Yani öğrencilerden diktiği tek kalıp kıyafete girmesini beklemez, onlara uygun kıyafetler diker ya da uygun reçeteler yazar. Öğretmen ve öğrenciler öğrenmede işbirliği yapar. Öğrencinin öğrenme sorumluluğunu alması, kendi öğrenmesinde aktif rol oynaması, öğrenme sürecini anlamlı kılacaktır. Bu bağlamda öğretmen, lider ya da rehber konumunda ve öğrencilerle işbirliği içinde ilerlemelidir. Öğretmen, grup normlarını ve bireysel normları dengeler. Bazı öğrenciler akranlarından çok daha ilerideyken bazıları bulunduğu sınıfın norm standartlarına erişmekte zorlanabilir. Bu durum öğretmen, bu durumda öğretmenin iki amacı olmalıdır. Öncelikle öğrencinin beceri ve kavrayışları gerçekten anlamasını sağlayarak mümkün olduğunca hızlandırmak. İkinci olaraksa ailenin ve çocuğun kendisinin öğrencinin bireysel hedeflerini ve gelişimini bilmesini sağlamaktır. Değerlendirme hem grubun hem de bireyin norm ve hedeflerine göre şekillenmektedir. Öğretmen ve öğrenciler esnek bir ortamda birlikte çalışır. Esnek zamanlama yani hız, esnek materyal kullanımı farklılaştırmada önem teşkil eder. Esnek planlanmayan eğitim-öğretim süreci farklılaştırma bağlamında başarıya ulaşamaz. Farklılaştırmayla yeni tanışan öğretmenlere Tomlinson'dan e, tavsiyeler verecek olursak, Bireysel gereksinimler ile ilgili felsefenizi öncelikle gözden geçirmeniz gerekmekte. Farklılaşmanın, farklılaştırmanın gerekliliğine inanmadan uygulamada başarılı olmak e, güç olacaktır. Küçük değişimlerle başlayın. Yüzmeyi öğrenirken öğrenir öğrenmez okyanusa açılmanın lüzumu yoktur. Daha güvenli sularda daha minik kulaçlar başlangıç için yeterli olacaktır. Yavaşça ilerleyin ama ilerleyin. Yavaş olması sonuca ulaşmayacağı anlamına gelmez. Bir farklılaştırma etkinliği tasarlayın ve onu gözünüzün önünde canlandırın. Nasıl işler, nerede, ne gibi sorunlar çıkar yahut neler nasıl etkili olabilir, daha farklı nasıl olabilir, bunları öngörmeye çalışın. Öğrencilerle konuşup fikir alışverişinde bulunun. Nihayetinde bu onların eğitim öğretim süreci ve bu sürece gerçekten dahil olmaları, bu süreçte aktif rol almaları etkili sonuçlar doğuracaktır. Diğer e, mesleklaş, meslektaşlarınızdan, okul yöneticilerinizden, akademisyenlerden destek alın. Diğer öğretmenlerle fikir alışverişinde bulunmak zihninizde yeni ufuklar açabilir. Yöneticinizin desteği sizi daha güvende ve iyi hissettirebilir. Ayrıca bu süreçte akademik yayınları takip edebilir, aklınıza takılan soruları akademisyenlere danışabilirsiniz. Tüm bunlardan hareketle sonuç olarak hem öğrencilerin ortak yönlerine hem de aralarındaki farklılıklara hitap eden sınıflar oluşturmak kolay değildir. Ancak küçük adımlarla bu sürece dahil olup deneyim kazandıkça ve öğrencilerin gelişimine katkı öğrencilerin gelişimine katkısı görüldükçe farklılaştırmanın aslında bir gereklilik olduğu fark edilecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.